Arkadaşlar merhabalar. Akvaryum Doktoru Hobi kanalına hoş geldiniz. Çöpçü balıklarının yumurtaları ve yavrular ile ilgili yaptığım işlemlerin ikinci videosunu çektim. Kendi çapımda yaptığım uygulamaları sizlere aktarmaya çalışıyorum. Eklemek istedikleriniz olursa yorumlar kısmına lütfen yazın. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın. Çayınızı kahvenizi elinize alın. Bence videonun başına geçin. Videoyu baştan sona izlemenizi tavsiye ediyorum. Biraz uzun bir video olacak. İyi seyirler diliyorum.
Arkadaşlar merhabalar. Akvaryum Doktoru Hobi kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olursanız, yorum yaparsanız ve like tuşuna basarsanız çok sevinirim. Çöpçü yumurtaları ile ilgili ikinci video. Yumurtaları görüyorsunuz. Maşallahlarınızı esirgemeyin. Bu gördüğünüz 1 litrelik pet şişe. Şimdi beta kabını ekleyeceğim arkadaşlar. 1 litrelik pet şişeden yavru yapımı ile ilgili kanalımda video var. Evet, şimdi suyu aldırıyorum içine ve beta kabının ön tarafına vantuz yardımıyla yapıştırıyorum. Yosunlu bitkileri de arkaya doğru alayım arkadaşlar. Bunları da karides akvaryumuna koyabilirim. Şimdi yumurtaları alacağım arkadaşlar. Elimle yavaşça yumurtaları toplayacağım ve yapmış olduğum yavrunun içine ekleyeceğim. Çöpçü yumurtalarını yavruluk içine ekliyorum arkadaşlar. Maşallah çöpçüler yine yumurtlamış. Az önce yavrular yumurtaları ekledim ve baktofiş ekledim. Baktofiş de yumurta mantarlaşmasını engellemek için. Maşallah akvaryumun yan tarafında da yumurtalar var. Bunları elimle yavaşça toplayacağım ama görmüş olduğunuz küçük kabı alt kısma koymayı düşünüyorum. Çünkü bir kısım yumurtalar akvaryumun alt kısmına geliyor. Yavaşça yukarı doğru çekmeye çalışıyorum. Toplayabildiğim yumurtaları buraya ekledim arkadaşlar. Beta kabın dışında su damlaları var ama onları sonra temizleyeceğim. Yumurtaları görüyorsunuz. Maşallahlarınızı esirgemeyin. Yandaki beta kabına bakalım. Burada da lepistes yavruluğu içinde birkaç gün sonra bu yavruları salacağım.
Akşam eve geldiğimde yavrunun içine baktım ve içinde yavru gördüm. Size gösterebilir miyim bilmiyorum ama yapmış olduğum yavruluğun alt kısmında yavru var. Şimdi bunu alacağım ve bu yavruyu aldıktan sonra yumurtaları tekrar bu yapmış olduğum kabın içine koyacağım. Evet, burada bir kapak var. Bu kapak temiz bir dondurma kutusunun kapağı. Bu yavruluğu tekrar saklama kabının bir kenarına yapıştırıyorum. Beta kabının içindeki su yavrunun içine doğru doluyor. Yumurtaları görüyorsunuz. Hortum ile sirkülasyon sağlıyorum. Şimdi size yavruyu göstermeye çalışayım. Bunu beta kabının içine ekleyeceğim. Maşallahlarınızı esirgemeyin arkadaşlar. Şimdi akvaryuma tekrar bakalım. Akvaryumun ön ve yan kısımlarını tekrar birlikte inceleyelim. Evet, görüyorsunuz maşallah çöpçüler tekrar yumurta bırakmışlar. Yapmış olduğum yavruluk içinde yumurta var. Şöyle yavruları göstereyim size. Maşrapa içinde de yavruları aldım. Bunları yavaşça şu küçük kaba ekleyeceğim. Yavaş hareket etmek gerekiyor. Yavaşça suyu ekliyorum. Bu işlemlerle uğraşmak benim hoşuma gidiyor. Kendi çapımda işlemler yapıyorum arkadaşlar. Bakalım başarılı olacak mıyız? Bezi de hazırda bekletiyorum arkadaşlar. Lepistes yavruluğundaki ufaklıklara bakın. Kendi yapmış olduğum yavru kepçesi ile yavruları buraya ekledim. Maşallahlarınızı esirgemeyin. Evet, şöyle size bir geniş açıdan göstermeye çalışayım. Evet, dişiler yumurtlama pozisyonunda. Şöyle bakalım yumurtalar var mı? Eşleşme oluyor ama tabii ben eşleşmeyi göremiyorum. Şöyle birlikte akvaryumu kontrol edelim. Dediğim gibi Bacteria Plus ve Feeder Plus kullanmaya başladığımda ve çöpçüleri bu akvaryuma eklediğimde yumurta elde etmeye başladım. Daha önceden de yumurta elde etmiştim ama yavru geliştirmeyi başaramamıştım. Bu süreci birlikte takip edeceğiz. Ben de kendi çapımda videolar çekiyorum. Bakın yine yumurtalar ön kısımda. Hay maşallah, görüyorsunuz. Devamlı bir eşleşme ve yumurtlama durumu var. Şimdi yumurtaları toplayacağım zaten. Hobi ile ilgili bu şekilde video çekmeyi de seviyorum. Umarım siz de beğeniyorsunuzdur. Bakın yumurtaları görüyorsunuz. Maşallahlarınızı esirgemeyin.
Az önce de gördünüz, akvaryumun arka kısmında yumurtalar var. Şimdi size burada yavruları göstereyim. Telefonun kamerasını zoomluyorum ama çok görünmüyor. Şöyle size göstermeye çalışayım arkadaşlar. Bakalım yavrular gelişecek mi? Yavruluk içindeki yumurtalara bakıyorum. Şu an mantarlaşma görünmüyor. Arada kontrol ediyorum. Çöpçü balıklarında tekrar bir eşleşme durumu var. Tabi ben göremedim ama hal ve hareketlerinden bir eşleşme olduğunu fark edebiliyorsunuz. Cımbız yardımıyla bitkileri hafif öne doğru almaya çalışıyorum. Amacım size yumurtaları göstermek. Bakın maşallah bayağı bir yumurtlama olmuş. Dediğim gibi Bacterio Plus ve Feeder Plus. Bunun sebebi bu. Evet, lepistesi görüyorsunuz. Bu da yeni doğum yaptı. Yine yavru doğuracak. Şu an yavrulukta toplamış olduğum mantarlaşmış yumurtaları görüyorsunuz. Damlalık yardımıyla pislikleri ve mantarlaşmış yumurtaları almaya çalışıyorum. Kendi yapmış olduğum yavruluk içinde yumurtalar duruyor. Üstten hava hortumu yardımıyla hava veriyorum ki yumurtalar mantarlaşmasın. Bakalım yavrular çıkacak mı? Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz çiftli yavruluk canlı doğuran yavruları için. Tabii ben normalde bu yavrulukları bu gibi durumlarda kullanıyorum.
Canlı doğuranların akvaryum içinde kendi halinde doğurmasından yanayım. Çünkü yavrunun içine canlı doğuran koyduğumuzda strese girebiliyorlar. Böyle de konu dışı size bilgi vermiş olayım. Bu çiftli yavruluğu beta saklama kabına eklemeyi düşünüyorum. Çünkü farklı zamanlarda yumurtlama oldu. Olmazsa yeni çıkan yavruları bu yavruluk içine transfer edebilirim. Şu an böyle bir düşünce var kafamda. Yalnız şöyle bir durum var. Acaba bu yavruluk saklama kabına uyacak mı? Sanırım yavruluk saklama kabına olmadı. Neyse, bunu da size göstermiş oldum. Şimdi tekrar bir işlem yapacağım. Evet, kamerayı tekrar zoomlayarak size göstermeye çalışacağım. Yavruyu görüyorsunuz arkadaşlar. Maşallahlarınızı esirgemeyin. Şöyle bakıyorum başka yavru var mı diye. Evet, köşede yavru var. Bu sefer çok yavru çıkmadı. Şimdi arkadaşlar biraz su eklemesi yapıyorum yavruların üzerinde. Bu yavruları en sağdaki beta kabına ekleyeceğim. Yavaş yavaş yavruların transferini gerçekleştiriyorum. Tabi yan taraftan aktarmaya çalışıyorum. Yavrular yavruluğun içine tekrar gitmesin diye. En sağdaki beta kabındaki yavruluğu yavaş yavaş almaya çalışacağım. Yavruluğu yavaş yavaş yukarı doğru çekiyorum. Yavruluğu alma işlemi başarıyla tamamlandı. Evet, camda tek tük çöpçü yumurtaları var. Maşallahlarınızı esirgemeyin.
Aradan 3 gün geçti. Evet, tekrar yumurtlama var mı diye bakalım. Üstte su mercimeklerini görüyorsunuz maşallah. Tekrar bitki cımbızı yardımıyla bakıyorum. Hay maşallah. Çöpçüler tekrar yumurtlamış. Evet, yavruları kontrol ediyorum, bakıyorum. Yumurtaları da yavruluk içine koydum. Şimdi bir tane daha yavruluk yapacağım. Çünkü yeni yumurtaları bu 1 litrelik pet şişeden yapmış oldum. Yavruluk içine eklemeyi düşünüyorum. 2 tane de vantuz buldum. Şişeyi kestim bu şekilde. Delik açmak için havyayı kızdıracağım. Havya nasıl kızdırılır? Havya sen hiçbir işe yaramazsın. Seni boşuna almışım. Kızmadı. Bu kötü espriden sonra yapmış olduğum ikinci yavruluğu da en sağdaki beta kabına koymaya karar verdim. Evet, yavrunun içine su almasına çalışıyorum. Niye bu kadar uğraştım ben de bilmiyorum.
Evet, su doluyor arkadaşlar. Video biraz uzun sürdüğü için acık espri yapayım dedim.
Hocam mümkünse sen espri yapma.
Umarım videoyu beğenirsiniz. Bu şekilde ikinci yavruluğu da ekledim. Yalnız yavruluğu biraz küçük yapmışım. Sonradan fark ettim. Neyse, şimdilik idare etsin. Yumurtaları toplayıp bu yeni yapmış olduğum yavruluğun içine ekleyeceğim arkadaşlar. Elimle yavaşça yumurtaları almaya çalışıyorum. Evet, bu şekilde bir video olsun dedim. Hobi kanalımda arşiv şeklinde bulunsun. Yumurtaları ekliyorum. Lütfen maşallahlarınızı esirgemeyin. Evet. Yalnız buraya da bir hava hortumu eklemem gerekebilir. Şimdi yumurtalar mantarlaşmasın diye 3 damla kadar Bactofish ekledim. En son yapmış olduğum yavruluğu en soldaki beta kabına ekledim. Sirkülasyon olsun diye üstten de hava hortumu yerleştirdim. Evet arkadaşlar, aradan birkaç gün geçti. Yavrular gelişti. Yapmış olduğum küçük yavruluğu da aldım, kaldırdım. Şimdi Lepistes yavruluğundaki yavruları beta kabının içine salalım arkadaşlar. Yavruları neden salıyorum? Bu dar alanda yavrular gelişmeyecek diye düşündüm. Belli bir süre sonra zaten salacaktım. Evet, Lepistes yani canlı doğuran yavruluğunu da alıyorum arkadaşlar. Şöyle kirleri görüyorsunuz. Bunu bir güzel temizleyeceğim. İçinde salyangoz yavruları var. O yavru salyangozları da alıp beta kabına ekleyeceğim. Burada şeker kabı bunlar. Lokum şeker kabı. Evet. En sağdaki yavruluğu gördünüz. En sağdaki yavruluğu da aldım. Buradaki yavruları da az önce almış olduğum Lepistes yavruluğuna ekleyeceğim. Bu canlı doğuran Lepistes yavruluğunu temizleyip tekrar buraya monte etmiştim. En sağdaki kapta bulunan yumurtaları buraya ekledim. Şimdi damlalık yardımıyla mantarlaşan yumurtaları da aldım. Şu an Bactofish ekliyorum ki neden? Çünkü mantarlaşma olmasın diye. Evet, dediğim gibi damlalık yardımıyla pislikleri aldım. Yavrular ve birkaç yumurta var. Bakalım yavrular burada gelişsin diye düşünüyorum.
Arkadaşlar aradan yaklaşık bir hafta kadar geçti. Buradaki yavrulukta bulunan yavruları aşağıya ekledim. Beta kabının içindeler. Burada da yavrularım büyüyor. İlk yumurtadan çıkan yavrular tabi boylandı.
Şu plastik hava hortumuyla dip çekimi yapıyorum. Tabi kaba düşen yavruları tekrar geri ekliyorum. Burada bir bulanıklık var ama bulanıklığı çözeceğim. Şimdi çok miktarda su değiştirdiğim zaman da buradaki biyolojik dengeyle oynamak istemiyorum. Mecbur kalmadıkça büyük oranda su değişimi yapmıyorum. Bilginiz olsun. Bu şekilde gelişmeleri birlikte takip ederiz. Eklemek istedikleriniz olursa lütfen yorumlar kısmına yazın. Bakın burada da bir Viviparus salyangoz. Salyangozlar da ölen balıkları, fazla yemleri yiyor. Ufak bir yemleme yapalım. Tropical Pro Defense mikron yemi var yavrular için. Zaten dibe çöken bir yem. Bir süre sonra dibe çöküyor. Şöyle yemi göstereyim. Pro Defense de bağışıklık sisteminin aktif olmasına yardımcı oluyor. Parazitlere karşı direnç sağlıyor. Günde 2 kere yemleme yapıyorum. Arada Artemia da veriyorum. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şimdi yem uygulamam bu şekilde. Biraz daha büyüyünce tabii farklı yemler uygulayacağım. Şimdilik benden bu kadar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Balıklarınıza ve canlarınıza iyi bakın. Bir sonraki hobi ile ilgili videolarda görüşmek üzere. Sağlıklı ve keyifli hobiler diliyorum. Hoşça kalın.